Kardeş bak zor zor zamanlardan geçiyorum. Gelme bak benim evim bak gelme gelme benim evim. Çok zor zamanlardan geçiyorum bak. Winleyemedim kaç oyundur bak anlıyor musun? Gelme. Bulduk yine lanetli silah. Oğlum bu silah beni beni win'e galibiyete taşıyan silah bu ya. Sen rahat olsana Rebo. Sen şşş kankam. Galibiyet bu silahta saklı. Sen Enes'cim merhabalar. En iyi, en iyi cilet, en iyi cilet budur. En iyi jilet budur. Ama nasıl isim ya? üç lira biz win gelmedi diye satmayız, buradayız. Kardeşim teşekkürler. Kankam biz de işin esprisindeyiz ya. Bakma bugün kötü oynuyorum. Bugün harbiden bir var üstümde bir lanet. Abi son zamanlarda sabahki yayınlarım böyle geçiyor ama. Akşam win'e win demiyoruz, doyamıyoruz ama sabah böyle. Ben de çözemedim abi. Hoş geldin Munkek. Merhabalar. Botlar geliyor, win alırsın öyle. Kankam öyle de alırız ya. Boş ver biz öyle alalım. Ben sebebini biliyorum. Abi aydınlatsana beni ya. Ne, ne, nedir abi sebebi? Gerçekten ölçüp biçiyorum ama çıkamıyorum işin içinden. Analizliyorum ediyorum o kadar düşünüyorum. Ama olmuyor yani. Ben buradayım diye diyeceksen ben sen dün buradayken de win aldım. Şimdi onu düşünüyorum. Ha. <laughs> Tamam o o o başka. <laughs> Yeni girmeden önce beni tıklıyorsun ve arkada olduğu için ondan winler akıyor. Evet. Sanırım o oydu abi.
Ben dedim. <laughs> Ulan duman. Tamamdır ya, yok yok yok, bu oyun bu oyunu oyna abi. Yok ya, işin şakası bence bittiler senin. Aklını bulandırıyor, dikkatini dağılıyor. Yok be abi, ben ben dün win aldım ama. Dün dün aldık ama. Ondan olsa hiç alamamam lazım böyle. Harbi, harbi kötü geçmesi lazım. Ben dün iki oyun üst üste win aldım o yayını açtığımda. Oğlum yalandan da mahcup olsana, yok diyor. Ha dur. <laughs> Bak ayıp değil, istersen hemen çıkalım sen win al. Aa, ben de o şey gelişmemiş ya bu arada. <laughs> O mahcubiyet duygusu. <laughs> Sanırım biraz saf ve açık sözlüyüm. Olsun, böylesi de iyi olsun olsun. Estağfurullah. Abi aman. <laughs> Aman diyeyim abi. <laughs> Atma sonra şımarıyorum abi sonra aman. Bak Numan da söyledi. Oğlum, oğlum hiçbir şey alamıyorum ya.
Abi teşekkürler ya, ben böyle böyle düşünmen çok onur verici yani de. Bir yandan da <laughs> çok çok utanmıyor değilim böyle söyleyince sen. Eyvallah abi, eyvallah. Ya Enes dursan bir ya, ortam karıştı zaten. Abi Enes bu arada şey kardeşim benim, öğrencim o ya. O çok pardon öğrencim diyorum. O öğrenci kardeşimiz o ya. Dur bir dakika, onun üstüne gitmeyin. O benim çocukluk arkadaşım. <laughs> Ona saldırmayın, dur dur. Oy. Eyvallah eyvallah. Eyvallah abi, cansın ya. Ben bir airdrop alsam da seviye üçte çeksem bugün zaten çok öldük. Bari bir oradan kurtarıveririz. Yok mu bir seviye üç set şu an var ya. <laughs> Sessiz sessiz çaktırmadan seviye üç set arıyorum. Allah nereye gittim geldim. Seviye üç set bulsam da şey olmasa. <laughs> Hani ben belki oradan kurtarırız. Ha dur, molotof falan da var, onları da alıverelim. Oyun bozuk değil, birileri sürekli birinci oluyor, bizimki kolsuz. <laughs> Abi aslında ben açıklayayım şöyle ki benim kardeşim var. Ben yorulunca kardeşim oynuyor, ben okuyorum sadece.
Kardeşimle beraber bu işi yapıyoruz. O oynuyor, ben ben okuyorum. Yoksa beni beni biliyorsunuz yani. Win almadığım, win geçmeyen oyun yok. A W M almış abi çocuk. Vay be. Aga kardeşim benim, ne yapıyorsun orada sen? Canım benim. Dur geldim, dur dur dur. Geldim geldim canım benim. Sorun yok canım, öldün. Öldüm bak, hop sonraki oyun. Hop sonraki oyun. Sonraki oyuna önden bilet kestim. Abi Vikendi ya, vallahi Vikendi ya. En sevdiğim harita. Bu harita benim ne zamandan beri en sevdiğim harita nasıl oldu hiçbir fikrim yok ama en güzel harita ya. En rahat ya harita yani.
Ha şunu niye almadık? Ha burada lootlanmış burası. What? Ne? Kim lootladı lan burayı? Aa burada hangar mangar bir şeyler var ya, burası dolu. Kaç buradan, kaç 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 kaç. Şansına adamın olmadığı eve girdik sanırım. Buradaki buradaki bir yerde adam var. Yok abi bir de campleyen tar türden yani. En kötüsü. Evin içine girip sonsuza kadar evden çıkmayan kardeşim. Kardeşim ben kaçıyorum, ondan ders vermiş. Akşam buradayız değil mi diye. Evet evet akşam da buradayız inşallah. Herhangi bir sorun olmazsa ölmez, sağ, sağ kalırsak ölmez. Buradayız. Hadi be. Hadi be. Ah ah. Ayak tırnağını kestim çocuğun. Güzel attı aslında, onu vurmak isterdim ama. Burada bir safe, safe'den takılan. Karşıda West vardı onda. Abi ayağına geldiği için mermi West'inden gitmiyor ya. Sadece böyle göğsüne, omzuna falan gelirse West'inden gidiyor. Deminki çok çok az vurdu. Seviye iki West'i vardı. Yanlış görmediysem. Oradan o çıkar zaten. Smoke falan atmış, oradan çıkacak o çocuk. Bir A W M var oyunda. Ben çok sabit durmak istemiyorum. Çok da açıkta durmak istemiyorum. Buranın dolu olduğunu düşünüyoruz. Başka ne var bildiğimiz info? Başka bir şey yok. Sen bayağıdır backstep yemiyorsun. Abi çünkü Vikendi'de de kontrol bende ya. Vikendi'de neyin nereden çıkacağını biliyorum. Bu benim haritam abi. Açıkta geziyorum ama kontrol bende. Lan anladın mı? Peki yok mu şöyle bir bin metre vuruşumuz dünkü gibi? dokuz yüz doksan dört virgül beş metre. Ya da şöyle trenin içindeki.
Oğlum ben öğrendim artık ya bu arada. Bak mesela. Birini göreyim, dokuz metre tek atacağım direkt. Renderlanırsa eğer. <clears throat> Bak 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 kaç metre? altı yüz var bunun. altı yüz var aga. beş yüz. beş yüz beş yüz. Ver abi. Ver abi çorba yapayım sana. O değil de gidip şu A W M'yi öldürelim ya, ne diyorsun? Bu A W M'nin oyuna veda etme vakti geldi. İki A W M var orada. Bir tane susturuculu, diğeri normal sıkıyor. Bir tane solda A W M var, bir de sağ tarafta var A W M. Abi orası güzel bir yer ya bir de. Güzel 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 güzel. Aradığımız silah, A W M'ler falan bulundu. Gidip alalım, hem A W M'sini alacağız hem de şurada bir adam daha var, onu da öldüreceğiz. Nereye düştü lan o red dot? Heh. Aman diyeyim. Nasıl kullanıyorum var ya şu silahı. Nasıl kullanıyorum var ya şu silahı. yüz yirmi metre, yüz yetmiş metre fark etmez. Çatır çutur çatır çutur. Oyundan soğutuyorum milleti. Psikoloji bozuyorum abi. Kask üçü de çektik, güzel. <clears throat> Biraz da mermi bulacağız buna. Ondan sonrası var ya akar gider. Ver abi mermileri otuz otuz. Ve dokuz milimetre sıkıyor, ona rağmen çok güçlü ya. Hala mı win yok? Mustafa'cığım geliyor kardeşim benim. Bu oyun. Dur.
Şimdi seviye üç kaskımız var abi. Okey. Oyunda benden başka bir tane daha A W M var. Tehdit bir A W M. Başka da bir şey yok. Arka tarafa bir bakalım. Safe daha çok vurmuyor. Phase dört. Gazdan bizi arkalayabilirler. Ona izin vermeyelim. Burada takılıyoruz abi bu safe. Sonrakine bakacağız. Deh. Oha. Tak attı. Ee, şu evlerde doğru oynanabilir bence. Oynanabilir sesi var. Ya da direkt şu hareket yapılabilir. O biraz daha kas zor bir hareket ama. Direkt peki şuraya oynamaya ne dersin? Orası da güzel ha. Şşş. Orası boşsa var ya, orası müthiş. Hem kill hem win. Pozisyonumuzun adı bu. Yine bir sessiz bir operasyon düzenliyoruz abi. Çocuk hala anlayamadı ha. At. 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 Oğlum müthiş silah ya. İş vurdu çocuk oradan da burayı. Body shot'a tek atıyor, o yüzden bir tık geri yapacağız. Hem de bomba atmasın oraya. Body shot, headshot her şeye tek atıyor şu anda A W M'si. Kankam iyi mi yaptın sence?
Direkt kiti basalım ya. Bas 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 bas. Uf. Bastım, küçük küçücük boostlar hayatımı kurtardı. Hadi be oğlum be. Çok iyi. Oğlum nesin sen? Oğlum çocuk tank mı lan bu? Aa kapı. Aa, öldü, tamam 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 sorun yok sorun yok sorun yok. Öl demem bekliyormuş kanka, ne yapsın o da. O da iyi çocuk. Mermileri bulduk, çok iyi. Demin tankla versus attım abi. Oh, mermim de azalmıştı, adamsın. Abi sanırım şu gerideki kayadan ileri doğru oynarız ya. Aynen, şu en geriye alalım. Ki arkayı gaza verelim. Hadi be oğlum. Nasıl ses çattıydı o? Ama verdim, hasar verdim ona ya. Kesin kaçmaz o. Çok agresif yapmaya gerek yok. Bu kadar agresife gerek yok. Bir tık daha sakin. Şimdi o, şu ikisi şurada fight diyor. Bir tanesi sağda bak vardı. Gaza öldü. Bunu yedi bunu, yedi bunu, yedi bunu, yedi bunu. Valla hazır baskı kurmuşken bitirelim mi direkt? Sıkalım mı kafasına? Kanka sanırım burada kafasına sıkan birisi varsa o da ben oldum ya. Bombaya çıkmasın da. Of, çok zaman kaybettim ya. Aşırı aşırı zaman kaybettim. E, sonunda hak ettiğini buldu da.
Ne bu acele kankam? Hadi be. Tut abi, tut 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 tut. Hiç beklemeyeceği bir yer burası. Nice. Uf. Uf. Nice.